Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. A yüz bir iki Şubat iki bin yirmi üç kataloğu çıktı arkadaşlar, hep birlikte tek tek inceleyelim. Videoya başlamadan önce bu tarz marketlerin kataloglarından haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. İlk sırada Schafer'dan ProChef serisi stand mikser olacak sekiz yüz watt gücünde üç virgül beş litrelik çelik hazneli, fiyatı da bin altı yüz lira. Silikon kek kalıbı çeşitleri de iki Şubat'ta geliyor, görseldeki seçenekler kırk beş lira. Hascevher'den kızartma tenceresi var, yirmi santim ürünler farklı renkleri var, yüz yirmi lira. Starcom'dan U S B'li bardak ısıtıcı olacak, farklı renk seçenekleriyle otuz lira. Servis gereçleri geliyor arkadaşlar, farklı renk seçenekleri var, adet fiyatı kırk lira. Ottimo'dan altılı çay bardak olacak, yüz on beş cc her biri, altılı fiyat yirmi iki nokta elli Türk lirası. Ottimo'dan demet çay bardağı da var, bunlarda yüz otuz cc, altılı fiyat kırk lira. Midi ürünler de geliyor, yirmi altı santim tepsiler tavalar, yirmi dört santim sahanlar, ne alırsan yüz lira. Lavdan saklama kabı çeşitleri var, iki yüz yetmiş cc olanlar on lira, dört yüz beş cc olan saklama kapları ise on sekiz lira. Starcom'dan yıldızlı şerit led olacak bir nokta beş metre uzunluğunda, fiyatı kırk Türk lirası. Servis gereçleri olacak, farklı modellerde her biri on altı Türk lirası. Plastik organizer çeşitleri var, farklı renk seçenekleriyle ne alırsan on iki nokta elli Türk lirası. Rende çeşitleri farklı renk seçenekleriyle on altı Türk lirası. Buzdolabı organizerleri ne alırsan on sekiz nokta elli Türk lirası. Boyalı yağlık su şişesi çeşitleri olacak, adet fiyatı yirmi beş Türk lirası. Xiaomi'den Airfryer yağsız fritöz var, üç nokta beş litre kapasiteli, iki yılda garantili, fiyatı üç bin doksan dokuz Türk lirası. Luminarc'tan servis tabağı var, yirmi beş santim beyaz, fiyatı da yirmi iki nokta elli Türk lirası. Luminarc'tan kaselerde olacak, on dört santimetre ürünler yirmi iki nokta elli Türk lirası. Metal mutfak gereçleri geliyor arkadaşlar, ekmeklikler, sepetler, tepsiler ne alırsan kırk beş lira. Mikrodalga basaç saklama kabı var, üçlü takım her biri üç yüz cc, üçlü takım yirmi lira. Yine Ottimo'dan kulplu altılı çay bardakta olacak, elli lira. Ottimo'dan su bardakları da var, yine altılı olarak satılacak, yirmi yedi nokta elli Türk lirası. Kare ya da yuvarlak seçenekleriyle farklı renklerde kapaklı kaseler gelecek, altı litre kapasiteli ürünler kırk lira. Yine Luminarc'tan tatlı tabakları da olacak, on dokuz santim beyaz, yirmi iki nokta elli Türk lirası. yirmi santim yemek tabakları da Luminarc'tan geliyor yine, yirmi iki nokta elli Türk lirası. Ottimo'dan meşrubat bardağı da var, görseldeki ürün on beş lira.
Plastik mat çeşitleri de var, dört yüz elli cc kapasiteli, adet fiyatı sekiz Türk Lirası, Flavel'den el blender seti olacak arkadaşlar, yedi yüz watt gücünde, iki yıl garantili beş yüz mililitre hazinesi var, fiyatı da dört yüz otuz dokuz lira. Ücretsiz teslimatlı Dynamic yaylı yataklar gelecek, doksan santime yüz doksan santim tek kişilik görseldeki ürün dokuz yüz elli lira. Terapi süngerli yataklarda olacak, yine tek kişilik ürünler, görseldeki modeller sekiz yüz elli lira. Tek kişilik yatak için baza başlık sette olacak arkadaşlar, ücretsiz teslimatlı bin dokuz yüz doksan lira. Çift kişilik baza başlık sette gelecek, yüz elli santime iki yüz santim görseldeki model üç bin sekiz yüz elli lira. Legend Lux torba yaylı yatak olacak arkadaşlar, çift kişilik yüz altmış santime iki yüz santimetre iki bin yedi yüz elli lira. Çift kişilik yorganlar olacak, iki yüz otuz dokuz lira. Tek kişilik yorganlarda gelecek, yüz doksan dokuz lira. Nakışlı waffle mutfak peçeteleri var, kırk beş santime altmış beş santim her biri on sekiz lira. Erkekler için tam fermuarlı sweatshirtler olacak, medium'dan X-large bedene kadar var yüz yirmi dokuz lira. Yine erkekler için yarım fermuarlı sweatshirtler olacak, medium'dan X-large bedene kadar yüz dokuz lira. Kadınlar için de kapşonlu tam fermuarlı modal sweatshirtler var, small'dan X-large bedene kadar yüz seksen dokuz lira. Marin Boat Deluxe kamaralı fiber tekneler gelecek, motorsuz ürün arkadaşlar, otuz iş günü içerisinde adrese ücretsiz teslimatı var, fiyatı da yüz dokuz bin lira. Kız ve erkek çocuklar için süper soft pijama takımlar geliyor, beş on yaş aralığında görseldeki modeller yüz otuz dokuz lira. Kadınlar için de kapüşonlu süper soft takımlar olacak, small'dan X-large bedene kadar iki yüz on dokuz lira. Xiaomi Redmi dokuz C altmış dört gigabayt hafızalı, üç gigabayt RAM'li cep telefonları da gelecek dört bin lira. Lenovo'dan da yüz yirmi sekiz gigabayt hafızalı notebooklarlar gelecek arkadaşlar, dört gigabayt RAM'i var, on beş virgül beş inç H D ekranı var, fiyatı da beş bin beş yüz lira. Televizyonlara da bakalım, Onvo'dan kırk iki inç yüz altı ekran Full H D Android Smart L E D T V'ler gelecek, dahili uydu alıcısı var, fiyatı da üç bin dokuz yüz lira. Bir diğer televizyon, Samsung'dan elli sekiz inç yüz kırk altı ekran, üç tarafı çerçevesiz dört K Ultra H D T V fiyatı da on dört bin lira. Aprilla'dan şarjlı profesyonel saç sakal kesme makineleri olacak, iki yıl garantili görseldeki model üç yüz yirmi dokuz lira. Lenovo Leco Gaming klavyeler gelecek, görseldeki ürün yine yüz doksan dokuz lira. Leco'dan gaming mouse'lar da olacak, fiyatları yüz yirmi dokuz lira. Kiwi'den waffle makineleri de geliyor, iki yıl garantili yedi yüz elli watt gücünde iki yüz doksan dokuz lira. Kiwi'den cam elektrikli cezveler de olacak, yine iki yıl garantisi var, dört yüz mililitre kapasiteli, fiyatı da yüz doksan dokuz lira. Starcom'dan da dijital baskül gelecek, ilk defa gelen ürünler arasında, iki yıl garantisi var yüz on dokuz lira. Seg'den No Frost buzdolapları var, dört yüz elli bir litre kapasiteli sekiz bin yedi yüz doksan dokuz lira. Yine Seg'den dokuz kilogram çamaşır makineleri olacak, bin devir on beş programlı fiyatı da beş bin sekiz yüz lira.
Ve yine Seg'den dört programlı bulaşık makinesi var, on iki kişilik yıkama kapasitesi var, fiyatı da dört bin sekiz yüz lira. Flevel'den büro tipi buzdolapları olacak, seksen beş litrelik ürün iki yıl garantisi var, Flevel Arçelik'in markası arkadaşlar, fiyatı da iki bin beş yüz lira. Yine Flevel'den üç çekmeceli derin dondurucular gelecek, doksan beş litrelik ürün iki yıl garantisi var, iki bin sekiz yüz lira. Silk and Blue'dan kadınlar için motifli soket çoraplar var, otuz altı kırk numaralarda on beş lira. F L E şarjlı damacana su pompaları da geliyor, elli beş lira. High Level'den altmış dört gigabayt U S B bellekler, görseldeki ürün gelecek doksan lira. Prana'dan da spor Bluetooth kulaklıklar var, kırmızı renk seçeneğiyle, fiyatı da altmış lira. Olimpos kişisel gelişim serisi kitap çeşitleri, ne alırsan on üç lira. Bez bebek çeşitleri de geliyor, görseldeki dört seçenek kırk santim, her biri elli lira. Oyuncak söktak araba çeşitleri de olacak, renk renk ne alırsan kırk beş lira. Oyuncak tatlı ve tost tepsisi çeşitleri gelecek, her bir seçenek altmış lira. Oyuncak çantalı denizaltı evi de var, elli yedi lira. Barbie bebek çeşitleri gelecek, otuz santim standart şık serisinden, her biri yetmiş beş lira. Oyuncak bebekli havuz set de geliyor, görseldeki tam set yüz kırk dokuz lira. Sihirli kelimelerin kitapları var, adet fiyatı sekiz lira. yirmi dört sayfalık boyama kitabı çeşitleri de olacak, ne alırsan yedi lira. A yüz bir iki Şubat bu şekilde arkadaşlar, gerçek katalogları izlemek için abone olmanız yeterli. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum, görüşmek üzere, hoşça kalın.